Yalnız ben size kart bilgisi, anne kızlık soyadının ikinci harfi falan veremem.
Link oluşturup uzaktan ödemeleri güvenle, üstelik taksitli almak.
Paytr'la normal.
Çok iyiymiş.
Her işe özel yeni nesil ödeme çözümleriyle güvenli, hızlı ve kolay ödeme almak.
Paytr'la normal.
Tedesco bence gayet iyi sınav veriyor. Bir de ben şöyle bakıyorum artık. Fenerbahçe için hani başarı kriteri şampiyonluk falan diyoruz. Ama hani Fenerbahçe taraftarı yıllardır bu yapının oyununa geliyor. Şöyle başka türlü şeylerden kaybedip tamamen kendi takımına, oyuncularına, hocasına yükleniyor. Burada isimlerin önemi yok. Yani bu ligin ben hep söylüyorum. Yine burada da bir kısaca değineyim. Belki ileride yine daha da değiniriz. Ne bileyim, senin önceki başkanın Ali Koç bu bahis hakem mevzusunu en çok gündeme getiren, bakın bu hakemlerin bahis ilişkisi var, buraya bakılsın diye kamuoyunda bunu dile getiren başkan. Senin kulübün Türkiye'ye yabancı hakem gelsin diye öncülük eden, bu fikri hatta tek başına neredeyse bunu dile getiren kulüp. Senin kulübün illegal bahis reklamıyla formasına illegal bahis reklamı alıp maça çıkmıyor. Senin kulübünün hocası yabancı hakem konusu gündeme geldiğinde ya Türk hakemler çok iyi, Türk hakemlerden çok memnunuz, çok beğeniyoruz, Türk hakemler iyi falan demiyor. Yani yabancı birine göstersen, Türkiye'de desen işte 300 hakem, 500 artık kaçsa 150 hakem, bu zaten şu ana kadar tespit edilenler. Şu kadar hakem böyle böyle işlere karışmış. Bir takım bunlarla ilgili sürekli mücadele etmiş. Öteki başkalarının girdiği tuhaf işlere girmemiş. Kimin yerine gitmiş, bu sistem kimin lehine gitmiştir, kimin aleyhine gitmiştir diye sorsan adam dalga mı geçiyorsunuz der, hani hiç bilmese bile. Her şey ortada. Yani o yüzden Fenerbahçe taraftarı da bu takıma ve hocasına, ben Tedesco'yu bak eleştiriyordum ama ben Tedesco hiçbir zaman işte duruşundan, giydiği bilmem ne şeyinden falan eleştirmedim. Çıkardığı 11 yanlıştı bence uzun süre. Allah'tan o dönemi atlattı, yani bıraktı onu. Bu durumda yani Fenerbahçe'nin taraftarının tamamen takımının ve hocasının arkasında birleşip sonuna kadar destek olması lazım. Unutmasınlar ki Tedesco geldiğinde zaten de 6 puan gerideydik ve böyle bir ligde mücadele ediyorsun. Avrupa'da belki çok iyi şeyler yapabilirsin. Yani siz kendi takımınızdan Fenerbahçe şunu vaat ediyor. Sonuna kadar mücadele, alın teriyle mücadele. Kendisine penaltı aldırmaya çalışan oyuncuların yok. Bunlar önemli şeyler. Fenerbahçe taraftarlar da bunu bilsin yani. Fenerbahçe böyle bir kulüp. Fenerbahçe kendisinin sık yere atan bir oyuncusunu gördüğünde onu yuhlayan bir kulüp. Eğer siz bu kulübün bu tarafından şikayetçiyseniz, yani dürüst oyun, fair play fair play olan, dürüst oyunu olan, Fenerbahçe'nin olan bağlılığından şikayetçiyseniz siz yanlış takımı tutuyorsunuz zaten. Size göre başka takım var. Bunu söylemek istedim yeri gelmişken.
Derbiye geçmeden önce yine Gaziantep maçı ile ilgili herhalde iki isme bir parantez açmak lazım. En-Nesyri ve Talisca.
Evet.
İkişer gol attılar çünkü.
Evet.
Şimdi En-Nesyri çok eleştiriliyor son haftalarda. Yani sezon başından beri eleştiriliyor. Ama 6 gole ulaştı. Şu an <laughs> penaltısız 6 golü var.
Geçen seneki gibi olacak.
Geçen seneki yolda ilerliyor. Yani bu düzenle bu şekilde devam ederse yine 25-30 bandına gelecek gibi duruyor.
Yani geçen. Tabii.
Değil mi?
En-Nesyri benim tez konum. Yani benim tez konum En-Nesyri. Anlatayım mı neden oldu?
Tabii, tabii.
Fenerbahçe En-Nesyri'yi transfer edecek Sevilla'dan. Bu En-Nesyri kim? Zaten seyrediyoruz, görüyoruz da bir de baktık.
Daha detaylı.
Yani daha detaylı baktık. Bu adam Fas milli takımının en büyük yıldızı. Dünya Kupası'nda seyrediyoruz. İnanılmaz goller attı değil mi Fas milli takımıyla?
Tabii tabii.
Ve öyle bir kafa golü attı değil mi?
Portekiz'e vesaire. Çok tabii tabii. Tabii.
Aydede, neredeyse Aydede'ye kafa vuracak. Adam Aydede'ye yükseliyor oralara. Sonra Sevilla'da canı sıkıldıkça günde 3 oyun UEFA Kupası kazanıyor bu adam. <laughs> Ve bunun attığı gollerle falan filan böyle bir santrafor.
Evet.
Fenerbahçe ile ismi anıldığında o ara Lewandowski ismi falan da geçiyor. Olacağı yok belki ama geçiyor.
Hı.
Ben de dedim ki orada bir röportajda. Vallahi dedim bu En-Nesyri ismi beni Lewandowski'den daha fazla heyecanlandırıyor. Yaşı itibarıyla, o gördüğüm golleriyle. Fakat Lewandowski'nin dedim hani futbolculuk başka bir. Lewandowski olay bir şey. Beni heyecanlandırıyor. Hem gördüklerim hem yaş itibariyle de. Artık Lewandowski yani bizim Dzeko gibi dede olma çağına geldi falan filan.
Hı, tabii.
Zaten Polonya milli takımıyla da en son şampiyonadaki hali de hiç içler acısı değildi. Gitmiyor yani adamlar.
Sakatlığı da vardı vesaire. Artık daha çok sakatlanıyor ve
Barcelona'da oynuyor. Barcelona'da oynuyor. Halen orada gol atıyor. Tabii ki atacak. Çünkü o bana göre dünyanın görmüş.
aman hocam çok da kötüleme şimdi sezon sonu gelir falan bir şey.
Hayır hayır.
<laughs> Belli
İyi bir
Yok zaten.
olmaz bu işler.
şey söyle.
Bu işler belli olmaz.
İyi bir şey söylüyorum. Bana göre dünyanın futbol tarihinde gördüğü 10-15 büyük santrafordan biridir Lewandowski.
Tabii ki.
Tabii.
Ya
Ama sen mevcut şu anki halinden bahsettiğin için
tabii ki. Yani anladın mı? Onun için böyle bir adam beni daha çok heyecanlandırıyor dedim. Allah! Bunu nasıl dersin? Sonra bir ara En-Nesyri fırtınası esti biliyorsun değil mi?
Evet.
Fenerbahçe'de. Atıyor, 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 atıyor. Bir de her hafta ve değişik goller.
her hafta.
Ne kafa golleri attı Fener'de de biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
O ara Fenerbahçeli hesaplar mesaplar beni paylaşıyorlar.
Olumlu açıdan.
Ya, alim değilse de yüce bir bilge Abdülkerim abi. Bak adam söylemişti En-Nesyri'nin falan filan. Tabii hoşuma gidiyor. Yani helal olsun. En-Nesyri ne zaman oruç tutuyor? Gol orucu tutuyor. Gol orucu da tutuyor aynı zamanda. O ara Apo Efendi hani seni Lewandowski'den fazla mı heyecanlandırıyor? Bu sefer de benimle makara geçiyorlar.
Her türlü paylaşılıyorsun yani.
Evet, sosyal medyada bravo, her türlü paylaşılıyorum, tamam mı? Şimdi bu senenin başında da Apo Bey Lewandowski'den daha mı çok heyecanlanıyorsun? Kötü gidiyor ya, En-Nesyri durumu iyi değil falan. Dün iki tane gol attı, yakaladı tık tık. Hatta 4 tane falan da atabilirdi. Fakat o senin dediğin gibi mesela geriye bir koşuşu var değil mi? Oosterwolde ileride kaldığında aidiyet geliyor Fenerbahçe'ye atılan kornerlerde bir de stoper gibi kafayla da uzaklaştırıyor. Fayda mayda baktığında dün akşam yine başladılar. Apo Hoca yine Apo Hoca haklıymış.
Tamamen Fenerbahçe'nin oyunuyla alakalı hocam.
Bak hayır.
Sen getirirsen atar En-Nesyri.
Şimdi tabii ki.
En-Nesyri'den farklı şeyler bekliyorsun.
Evet.
En-Nesyri'den Dzeko performansı.
Bağlantı oyunu aynen.
Evet yani.
Tabii.
Bağlantı oyunu yok En-Nesyri'nin ama ceza sahası içinde her zaman
Hayır.
Dzeko'nun oynadığı oyunu En-Nesyri'den beklemeyeceksin. İkisi bambaşka oyuncular. Farklı oyuncular.
Tamam.
Doğru mu?
Ben evet. Doğru, zaten bunu defalarca da söyledim.
Dzeko belki daha kaliteli bir oyuncudur.
Tabii ki daha kaliteli.
Ama 30 tane atmaz Dzeko da. Atmaz yani.
Tabii.
Çünkü Dzeko daha geliyor. Daha kaleden uzak oynamayı tercih ediyor zaman zaman.
Şimdi ben bu En-Nesyri konusunu niye böyle hatırlattım? Çünkü işte En-Nesyri böyle bir oyuncu. Bir gün seni Lewandowski'den daha fazla heyecanlandırır. Bir günde dersin ki bu kim lan? Bu böyle futbolcu mu olur dersin. Böyle bir oyuncu olduğunu tekrar anlatmak için bu yaşadığım olayı anlatıyorum yani ben. Anladın mı? Onun dışında En-Nesyri, ya bak şu enteresan bir şey oldu. İnsanlar şöyle bir durum diyor. Elimde bir tane santrafor var. Tamam mı kardeşim? Her sene penaltısız 30 tane, 28 tane, 25 tane penaltısız. Penaltı atarsa 33 tane, 35 tane gol atıyor. Elimde bir santrafor var. Sorma ama kimdir nedir. Ama sana her sene 30 gol atacak penaltısız. Sorma kim, nasıl, boyu ne, pasar mı, kıl mı, gezgin mi, yün mü, tüy mü sormayacaksın. Sormayacak. Bir tane de var muhteşem oyuncu. Bir bağlantı oyunu yapıyor. Bağlantı oyunu neyse onu da yeni öğrendik. Bir bağlantı oyunu yapıyor. Aklın hayalin durur. Hiç top kaptırmıyor. Fakat senede de bu çocuk en fazla 9 tane, 8 tane, 9
15 tane atsın.
15 tane.
15 tane atsın.
tane, 15 de değil. 15 çok. 9 tane atıyor.
<laughs> 15 çok.
10 tane atıyor. 10 tane atıyor. Hangisini alırsın dese, hangisini alırsın?
Takımın ama öteki 9-10 tane atan takımın genel performansını
Ha, işte,
Ben ikisini de alırım.
arttırıyorsa onu
İkisini de alırım.
işte zehirlenmiş insanlardan biri de bu karşımda oturuyor. Anladın mı? Şimdi işin nereye geldiğini anladı Zeki.
Allah.
Zeki konunun nereye geldiğini anladı. Zeki adam hemen diyor ki ama hangi takıma? Ha işte bak bağlantıcı bu da bağlantıcı. Bağlantı yapabiliyor mu? Bağlantının kralını yapıyor. Onu bağlıyor, bunu bağlıyor, herkesi bağlıyor. Ama adam gol atamıyor. Santro gol atamıyor bu arkadaş. Bak ama olsun yanındakilere faydası var. Ben anlamam kardeşim. Bu oyun sezon başı kampları, sezon başı çalışmaları, milyon eurolar, bütün her şey topu rakip kaleye rakibinden daha fazla sokmak.
Tabii.
Tamam mı kardeşim?
Bunun için harcanıyor bu paralar.
Bu oyun bütün her şey bunun için yapılıyor. Bunun için. Bunu da yapan adam var. Sen adamın bağlamacı mı? Değil mi? Falan filan. Hadi abi hadi. Jardelleri falan seyrettiniz değil mi Jardelleri? He?
Evet.
Vallahi 100 metrede babaannemi geçemezdi. 100 metre koşu yapsa benim rahmetli babaannemi geçemezdi.